Şimdi köyde tarla bütünlemesi olduğu için devlet her tarafı yıktı. Ağaçları kestirdi. Şimdi ağaçların köklerini böyle artık tarlalardan, tapandan yükleyip yükleyip götüreceğiz. Kepçeyle, mepçeyle. Burayı hep böyle hepsi yüklenecek şimdi sırayla. Şimdi ondan sonra buraya yüklenecek. Buradan yükleyecek. Yükleyip buralardan alacağız, alacağız. Götüreceğiz köye, bir yere yıkacağız. Bunlar kuruyacak, büyüyor orada, çürüyecek biraz. Ondan sonra doğranıp sobalık odun olacak olursa. O yükleme yok mu? Güveninkine de olmazsa.